Herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Fotoğrafçının Çantası programının yeni bölümünün konuğu sevgili Mustafa Seven oldu. Hoş geldin Mustafa.
Hoş bulduk Ömer. Ne haber abi?
Biz seninle en son Tayland'daydık. Çok güzel fotoğraflar çektik. Senin de elinde çok güzel bir makine vardı. X106 vardı.
Evet.
Sonrasında çok acayip bir makine daha geldi ve dedik ki bunları konuşalım biraz. Fotoğrafçının Çantası programında ben değerli dostlar, arkadaşları konuk ediyorum ve ne tür ekipmanlar kullandıklarını konuşuyoruz. Çantalarında neler var bunu konuşuyoruz. Seni zaten tanımayan kimse yok.
Estağfurullah.
Ondan çok fazla <laughs> bahsetmeye gerek yok. Mustafa Seven'i herkes tanıyor. Hangisinden başlayalım? Yeni makineden mı?
Valla benim yeni heyecanım bu. Şimdi işte oyun şey gibi elimde oyuncak gibi sürekli. <laughs> Evet.
Ben de yeni görüyorum. Gerçekten inanılmaz bir makine.
Ya zaten
Hani bunun için çantaya bile gerek yok diyebilirim. Biraz anlatsana.
ya çantaya evet gerek yok. Çünkü yani şöyle alışkın olduğumuz şey tabii ki orta format kamera. Bir kere şunu söyleyeyim. Bir orta format gövde bu. Hani bilmeyen arkadaşlar için.
Hı hı.
Fujifilm çok yeni tanıttı bu kamerayı.
Evet.
Orta format bir gövde ama neredeyse bir kompakt kamera büyüklüğünde. İşte şöyle hani avuç içinde gösterebilirim.
Hı hı. Evet.
Ve sabit bir lens kullanıyor. Yani 35 milimetreye eşdeğer düşündüğümüzde yaklaşık 28, 24 ile 28 arası gibi bir odak şeyi var, genişliği var.
Hı hı.
İşte çok yeni ben de aldım kendisini. Şimdi keşfetmeye çalışıyorum.
Orta format, kompakt ilk defa yapılan bir şey.
Evet.
Ya sende bir de orta format da var ama.
Orta <laughs> Abi
Sen önce şundan bahset. Fujifilm makinalarından bahset. Sonra eskiden ne kullanıyordun, niye değiştirdin? Biraz da onu anlat.
şimdi şöyle hemen hızlıca o zaman şey yapayım.
Hı hı.
35 milimetre gövdeler kullanıyordum bugüne kadar.
Hı hı.
T işte o foto muhabirliği döneminden 90'lardan günümüze kadar hep 35 milimetre kullandım.
Evet. Hı hı.
Ara ara analog dönemde çok nadir de olsa bir hani 10-15 kere falan orta format
Hı hı.
filmler işte Mamiya'nınkini falan filan kullanmıştım ama tabii dijitalden sonra bu fasıl bitti.
Evet.
Sonrasında işte yakın bir döneme kadar işte herhalde 5-6 ay mı oldu ne kadar süre önceye kadar bu alışkanlık devam etti.
Hı hı.
Sonra Fuji ile tanıştım. Yani ben açıkçası bilmiyordum böyle bir gövdeleri olduğunu.
Hı hı.
Orta format gövde. Yani hep dijital bekler olduğunu sanıyordum.
Evet.
Sonra gittim işte biraz kamerayı inceledim. Sonra sağ olsunlar Fujifilm'den bir tane demo makine verdiler kullanmam için.
Hı hı.
Onu test ettim. Birkaç işte kullandım. Ve inanılmaz şey iyi hissettim kendimi. Yani o 100 milyon megapiksellik bir görüntü işte sonuçta ticari işler çekiyorum.
Hı hı. Evet.
Yani şey sokak ve belgesel dışında.
Hı hı.
Çok etkilendim tabii ki o şeyden ama tabii benim bir de sokak tarafım var. Onun içinde baktım o gövde biraz hantal tabii şey için ağır refleks Kameralara göre birazcık daha şey yavaş.
Evet. Tabii. Dışarıda. Evet. Hı
Şey aldım bir tane. Daha böyle günlük hayatta yanımda taşıyabileceğim.
X106. Evet. Onun da böyle bir sürü serisi var.
X106'yı aldım. Ya <laughs> işte bu,
Ben de onun X100 V'sini kullanmıştım. V mi diyelim, 5 mi diyelim, orada da karıştırıyordum.
ya bir de Fujifilm şey yapıyor ya böyle bir gövde çıkarıyor sonra kıçına bir S ekliyor, 2 ekliyor, 5 ekliyor.
Evet. Evet. Kafalar değişiyor.
<laughs> Kafalar karıştı.
Sen Tayland'a sırf o makineyle geldin.
Evet. Aynen. Ya şöyle işte bu biraz alışkanlıklarımı değiştirmem için şey yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Kendime testler veriyorum.
Evet.
Yani işte mesela bundan önceki Tayland'dan önce Küba'ya da sadece bir şeyle gittim.
Hı hı.
Cep telefonuyla gittim ki hani onun ekseninde neler yapabiliyorum göreyim diye.
Cep telefonu gitmiştin. Evet. Hı hı. Evet.
Ya yaklaşık 12 günlük bir seyahati tamamen cep telefonuyla tamamladım.
Hı hı.
Günlük dediğim gibi günlük işleri de onunla çekmeye karar verdim.
Hı hı.
Artık yanımda sürekli işte bizi biliyorsun.
Evet.
Sürekli kameralar yanımızda olmayınca biraz eksik hissediyoruz.
Hı hı.
Sonra Fujifilm geldik tam böyle o kameraya alışım derken yeni bir makine tanıttı.
Evet.
Bu sefer dediler ki kardeşim orta format seviyorsun madem ama orta formatı yanında sokakta taşıyamıyorsun al sana
Taşınabilir orta format.
taşınabilir, kompakt, bütün iş yine 100 milyon piksellik bir sensör.
Hı hı. Şimdi anladığım sende 3 tane Fujifilm makine oldu şimdi.
Evet tam bir
Yani kompakt makine X106, orta format kompakt diyebileceğimiz bu yeni çıkan GFX 100 RF, bir de orta formatı var şeyin.
aynen. GFX, GFX evet.
Onu da ticari, daha çok ticari işlerde kullanıyorsun.
Evet ticari işlerde kullanıyorum.
Dışarıda ama en çok bunu kullanacaksın gibi bir his var bende, öyle mi?
Tabii artık <laughs> ana kameram bu oldu sokak için.
Evet. Ya sen peki sokakta ne tür şeyler çekiyorsun? Senin bir portreler serin var. Yani bu tür bir kamera senin işine oldukça yarayacaktır. Yani büyük gövdeli kameralardansa, değil mi? İnsan ilişkisinde ne düşünüyorsun küçük makineler için?
Şöyle yani sen de çok iyi bilirsin ki özellikle sokakta fotoğraf çekerken hani görünmez olabilmek ya da işte çerçeveyi almak istediğin sahnedeki insanları rahatsız etmemek, onları olağan akışından çıkarmamak için çok dikkat çekici olmamak gerekiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani bunun bir sürü kuralı var tabii ki görünmez olmanın ama en önemli kurallarından bir tanesi de tabii ki seni çok fazla görünür kılacak büyük bir gövde.
Evet. Hı hı.
Bunlar hep handikaplar ama artık böyle küçük bir gövdede de insanların seni fark etmesi birazcık daha zorlaşacak.
Evet. Evet. Hani bu gövdeyi görenler tırnak içinde hani profesyonel olmadığını düşünebilir ya da önünde bir bariyer olmuyor insanlar.
Tabii tabii.
Yani kocaman bir objektifle, kocaman makinelerle birisinin karşısına çıkıp da portre çekmek, hatta cep telefonuyla o konuda çok daha kolay.
Kesinlikle. Tabii tabii o da
Senin bir de tabii sosyal medya, yani Instagram tarafı var uzun yıllardır yaptığın. Orada da cep telefonuyla da çok güzel işler yaptın. Yani cep telefonu da senin için ayrılmaz bir, yani çantanın içinde kamera olarak kullandığın en önemli ekipmanlardan birisi, değil mi?
tabii tabii. Kesinlikle kesinlikle. Yani mobil yani benim artık hayatımın üç şeyi temel noktası. Üç kamera var yani benim hayatımda.
Hı hı. Evet.
Bir tane işte dediğim gibi günlük hayatta sokakta yanımda taşıyabileceğim bir kamera.
Hı hı.
Zaten bu vazgeçilmez. Hani dediğim gibi bunu da yani iPhone'la da çok uzun yıllardır yaklaşık 20 yıla yakın bir haşır neşir durumum var.
Evet. Hı hı. Evet.
Onunla da zaten ilk fotoğraf çektiğimde muhabirken bile bununla çektiğim işler vardı.
Hı hı.
O zaman arkadaşlarım da ya cep telefonuyla da fotoğraf mı çekilir falan filan.
Evet.
Biraz şeydik yani böyle dalgayla karışık.
Hala öyle.
<laughs> Bir küçük
Ben de Tayland'a sadece cep telefonuyla geldim biliyorsun.
biliyorum bir beraber.
Sırf cep telefonuyla ben de fotoğraf çektim. Ama pek çok şey değişiyor. Ya analogdan dijitale geçtiğimizde de biliyorsun pek çok şey olmuştu.
Kesinlikle.
<clears throat> Sürekli bir değişim var. Fujifilm çok ilginç bir yerde. Yani bu sabah şimdi bir şeyini gördüm, postunu gördüm Fuji'nin yeni bir makine daha çıkıyor.
Bir
Yani hani ya bu yeni makine çıktı, şunu bir bakalım derken evet yani ve her segmentte yani kompakta yapıyor, onun bir üstünde yapıyor.
ya bir dur.
İşte aynasız objektif değişen fotoğraf makineleri sınıflandırdı. Orada daha kompakt, onun biraz daha büyüğü, işte XT serisi var falan. Gerçekten bu konuda hani analog dönemdeki liderliğini sanki tekrardan böyle göz önüne çıkaran çok güzel gelişmeler var. Pek çok ödül de alıyor bu konuda.
Ya evet aynı şeyi söyleyecektim. Yani o işte analog dönemden beri gelen o bir misyon diyelim buna.
Hı hı. Evet.
Bu misyonu dijital dönemde de devam. Çünkü bence Fuji şunu artık çok iyi görüyor.
Hı hı.
Piyasanın ihtiyaçlarını. Çünkü artık piyasayı belirleyen biz değiliz.
Evet.
Yani amatörler belirliyor maalesef.
Tabii. Tabii amatörler değil.
Yani maalesef demeyelim yani.
Evet.
<laughs> Alıcı onlar yani sonuçta.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla onların taleplerini doğru biçimde şekillendirip, doğru biçimde anlayıp onlara uygun ürünler sunmak bence piyasanın en önemli unsurlarından bir tanesi.
Evet.
Bizi de sağ olsunlar es geçmemişler. <laughs> Yani böyle bir gövdeyle.
Evet. Tabii fotoğraf tarafı bir kenara, bir de video tarafı var.
Tabii video zaten.
Yani fotoğraf makinesi üreten firmaları kurtaran belki de şu anda video tarafı.
Tabii tabii kesinlikle video.
Yani pek çok firmaya baktığın zaman pek çok insan video çekmek için artık fotoğraf makinesi alıyor.
Tabii tabii aynen aynen. Çünkü içerik artık her şey. Yani şu an bizim yaptığımız gibi <laughs> her şey içerik haline döndü.
Hı hı. Evet. Evet, yani eskiden bu <clears throat>
Ya biz eskiden buna şey diyorduk. Haber diyorduk ya <laughs> röportaj diyorduk.
haber, röportaj diyorduk. Şimdi dergide yazsak, fotoğraf dergisinde bunu yazsaydık röportaj olacaktı bu.
Aynen.
Ama günümüzde insanlar diyor ki ya birileri bir şey anlatsın da ben izleyeyim diyor. Onun için işte biliyorsun ben de yeni bir YouTube, yani yeni olmadı esasında, bir yılı geçti işte ama benim için yeni video disiplini benim için yeni.
Sen artık
Fotoğrafçının Çantası programında başta da dediğim gibi pek çok değerli işte arkadaşı konuk ettik. Herkesin böyle farklı farklı alanları vardı. Dediğim gibi bu bölümde daha çok biraz daha ekipman ağırlıklı konuşuyoruz. Senin ilk kullandığın fotoğraf makinesi neydi onu hatırlıyor musun?
sen hatırlıyorum tabii. Zenit T2 idi galiba. T2 idi galiba.
Olabilir. Ben de Zenit'in bir şey kullandım ama hatırlamıyorum.
Galiba yani galiba derken Zenit de olduğuna tabii ki eminim de T2 miydi?
Evet.
TX miydi uzantısını onu hatırlamıyorum sadece. Yani emin değilim. Ama T2 diye bir model vardı galiba.
Bizim dijital tarafa bir uyum sağlamayan Zenit oldu herhalde. O Zenit adıyla bir ara bir dijital kamera yapıldı.
Aa, bilmiyorum.
Evet, dijital kamera yapıldı ama sanıyorum o birisiyle ortaklıkla yapıldı.
Şu anda Zenit adıyla bir seri çıksa bence satar.
Ya çok güzel olur. He, bizim kuşak için efsane.
Evet.
Gerçi gençler belki bilmiyor olabilir.
Bilmiyordur Zenit'in ne olduğunu bilmeyen birçok insan vardır. Bakarlar zaten şimdi YouTube'da <laughs> Zenit nedir diye.
Zenit şey yani Rus yapımıydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, o zamanlar evet.
Rus yapımı çok basit ama temel fotoğraf ihtiyaçlarını karşılayabilecek temel yani işte, kamera obscura'nın biraz şey işte <laughs> gelişmişi.
Enstantane diyaframı karşılayan ve kolay evet ve kolay ulaşılabilendi. Ben lisedeyken aldığımı hatırlıyorum Zenit.
Tabii tabii çok ucuzdu.
Yani lisedeyken harçlıklarımı biriktirip bir Zenit alabilmiştim mesela. Şimdi tabii makinelerin fiyatları da biraz artıyor.
Çok ucuzdu.
Onları da merak edenler zaten hani bakacaktır. Ama ihtiyaçlar doğrultusunda gerçekten hedefe odaklı makine çıkaran firmalar işte bir adım öne çıkıyor. Fujifilm gibi.
Kesin.
İşte Sony biliyorsun piyasada çok hızlı ilerledi. İşte Canon, Nikon biraz daha böyle arkadan da olsa geldiler, yetiştiler falan. Senin söylemek istediğin bir şey var mı peki? Makinelerle ilgili, genel kullanımıyla ilgili eklemek istediklerin.
Yok yani şu an için aklıma gelen çok bir şey yok ama şey yani genel itibariyle evet yani o yüksek çözünürlüğün vermiş olduğu bir avantaj var. Yani şu an benim yeni dünyamda ve dolayısıyla onun avantajını kullanıp işler üretmek mesela kafamda bir sürü hikaye var yapmak istediğim.
Hı hı. Evet.
Bakalım işte onlara şimdi.
Bu makineyle çektiğim, biz konuşurken şimdi arada birçok görüntü, fotoğraf falan daha önce çektiğim Mustafa'nın videolarını falan aralarda giriyoruz. Bununla çektiğin fotoğrafları Van'da çektin değil mi? İzleyenler görüyor arada onları.
Yani şöyle kamera Mart sonuna doğru piyasaya çıktı.
Hı hı.
Kamera bana Ocak ayında geldi.
Evet.
Ocak ayında lansman için bir video çektik Van'da.
Hı hı.
O sırada tabii ki kamerayı yaklaşık bir hafta deneyimleme şansım oldu.
Hı hı.
Orada fotoğraflar çektim. Evet, şu an göreceğiniz fotoğraflar.
O, burada paylaştığımız fotoğraflar onlar yani.
Evet, Van'da ve işte o civarda tanıtım filmini çekerken kullandığım şeyler, fotoğraflar.
Hı hı. Evet.
Şimdi daha yeni bana geldiği için kutu daha
Şimdi sen zaten seni Instagram'da herkes takip ettiği için Mustafa'nın neler çektiğini, bu makineyle neler çekeceğini merak ediyorsanız zaten Instagram hesabını da takip ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Unutmadan ilk başta söylemem gerekiyordu ama kanala <laughs> abone olmayı unutmayın benim de.
<laughs> bence de
Takip edip paylaşın, abone olun. Ben tekrar, sen de söyle bir kere.
ben de söyleyeyim mi? <laughs> Arkadaşlar lütfen takip edin. Gerçekten kıymetli bir arkadaş. Henüz bu YouTube işlerinde biraz amatör ama <laughs> iyi öğren.
<laughs> Öğreneceğiz onu da.
<laughs> Heyecandan ölüyordu başlamadan önce çekimde. Şimdi gayet iyi görünüyor.
Orta yaşın başında YouTube öğrenmeye başladık. Onu diyorum. Gençlerin yapması lazımdı ama gene işte ucundan kenarından da biz de bir şeyler yapıyoruz.
Yok yok.
Ben teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için, geldiğin için.
Ben çok teşekkür ederim. Sağ olasın dinlediğin için.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.